Alacağın zekatını vermek gerekir mi? Zekata tabi olup olmama bakımından alacaklar üç kısımdır. 1. Kuvvetli alacak. Bunlar borç olarak verilen paralar ile ticaret mallarının bedeli olan alacaklardır. Bu alacaklar borçlular tarafından ikrar edilirse veya borcu ispata yarayan kesin delil varsa alacaklı tarafından her yıl zekatlarının ödenmesi gerekir. Önceki yıllara ait zekatı verilmemiş ise alacak tahsil edildikten sonra geçmiş yıllara ait zekatları ödenir. 2. Orta alacak. Satım için olmayan bir malın gelirinden kaynaklanan alacaktır. Ev kirası alacağı gibi. Bu alacakta da geçmiş senelerin zekat borcu gerçekleşir. Ancak zekat borcunun ödenme mecburiyeti için alacaklının en az nisap miktarı kadar tahsil etmesi gerekir. 3. Zayıf alacak. Vasiyet, mehir ve diyet gibi mal bedeli olmayan alacaklardır. Çünkü bu tür alacaklar mal değişiminde oluşmuş bir borç değildir. Bu nevi alacakların geçmiş yıllara ait zekatları gerekmez. Tahsil edilip üzerinden bir kameri yıl geçince zekatları verilir. İnkar edilen veya geri alınma ihtimali olmayan alacaklar için alacaklının her yıl zekat vermesi gerekmez. Şayet bu tür ümit kesilmiş bir alacak daha sonra ödenirse tahsil edilip üzerinden bir kameri yıl geçtikten sonra sadece o yılın zekatı verilir, geçmiş yıllar için zekat gerekmemektedir.